İblis ne diyor? Ehlektün nâse bizzünûbi, ben insanları günahlarla helak ettim. Ocaklarını batırdım. Bu kabirde inim inim inleyenler hep günahları yüzünden. Kabirleri ateş dolanlar hep günahları yüzünden. Ya bu ateş illa senin gördüğün ateş olmayabilir. Açarsın mezarı, kazarsın, üstüne adam koyacaksın bir daha. Bakarsın orada ateş yok. O azap ruhunadır. Ama cehennem hem bedeninedir, hem ruhunadır. Ama cehennemden evvelki yerin adı nedir? Berzahtır, geçit. Kabir alemi yarıya dünyadandır, yarıya ahirettendir. Ama kabir alemindeki azabı sen canlı yayında izleyemeyebilirsin. Bazı kere Allah göstermek için yılan dolatır boynuna, cehennem yılanlarını, engerek yılanlarını mezarına doldurur. Bu çok nadir, birkaç kişide olur. Bu nedendir? Herkese duyurmak için, ibret olsun içindir. Yoksa biz gayba iman ettiğimiz için biz cehennemi de görmedik ki daha. Kabir azabı böyle bir şey. Ama ahiret azabı başka bir şey. Ahirette hem beden var. Bir insan dese ki cennet cehennem var ama biz dirilerek değil ruhlarımıza var dese kafir olur. Çünkü hem ruhlarımıza hem bedenlerimize. Ve iden nüfusu züvvicet Allah buyuruyor. Ruhlar bedenlerle çiftleştirilecek. Kabirden kalkan beden. O ruh bedene girer. Ruh zaten ölmüyor. Ruh diri kalıyor. İşte kabir azabı dediğimiz kime yöneliyor? Ruha yöneliyor. Neye yöneliyor? Ruha yöneliyor. Ama bazısının bedenine vurduğu da oluyor. Bakıyorsun kabir açıldığında yanmış sipsiyah. Böyle kabirler bulundu. Ama herkeste böyle bir şey bulunmaz. Bazı kabirlerden inleme sesleri duyulur. Ama her mezardan duyulmaz. Ama Mevla burada ateş tutuşturur buyuruyorsa orada bir ateş var. Ama illa senin gözünün göreceği azap olmayabilir. Mesela yetimler hakkında ne buyuruyor Estaizu billah? İnnellezîne ye'kulûne emmâlel yetâmâ zulmen. Yetimlerin malını haksız yere yiyenler İnnemâ ye'kulûne fî butûnihim nârâ. Karınlarına ne yiyorlar? Ateş yiyorlar. Halbuki ne yiyor? İçli köfte yiyor, dolma yiyor. Yetimin parasını almış. Nasıl olsa çocuğun aklı başında değil, küçük. Ben onu bakıyorum diye, onu bakıyorum numarasıyla yiyor parayı. Bunu şimdi yediğine baklava, börek. Ama Mevla ne buyuruyor? Ateş yiyorlar. Ve seyaslevne sa'ira, yakında cehennemde kızgın ateşe girecekler, o zaman görecekler. Ama şimdi de yediği baklava da olsa o nedir? Görünüşü baklavadır, hakikati.
Ama bu bazı kere onun ateş yediği zahiren görünür mü? Bazı kere görünür. Niçin? Mevla bazı kullarına alamet olsun, işaret olsun diye. Abdülgani Nablusi Hazretleri. Duydunuz mu onu? İmam-ı Nablusi'yi duydunuz mu? Nereden duydunuz? İşiniz gücünüz rüya tabiri tabii. Sabaha kadar uyuyorsunuz. Bol bol da rüya görüyorsunuz. O zaman Nablusi'nin tabiri var tabii. Herkesin evinde bir tane bakıyorum. Namaz yok, abdest yok, Nablusi'ye bakacağım. Tabir yani, rüya şeyine fal bakar gibi tabire bakıyor. Yoksa diğer imamlardan hiç haberiniz yok. Sorsam şu zat, şu zat, şu zat. İmam Nablusi büyük adam. Ondan sonra bir gemide giderken gemiye ona göre buharlı gemiler yeni başladı onun zamanında. Yani 400 seneye yakın. 400 sene yok. Buharlı gemiye ne lazım? İşte kömür, odun neyse kazan dairesi var. Kazan lazım. Kazana malzeme lazım. Ya da yelken lazım. Tabii o her zaman bu diyelim buhar yelken müsait olursa gideceğin yere uygun rüzgar uygun taraftan eserse yelken açarsın, kazanı kapatırsın. Masraf olmasın. Ama çoğu kere ne yapmaz? Rüzgar geminin istediği taraftan esmez. Ne diyor? Efendim مَا كُلُّ مَا يَتَمَنَّ الْمَرْءُ يُدْرِكُهُ تَجْرِ الرِّيَاحُ بِمَا لَا تَشْتَهِ السُّفُنُ. İnsan her istediğine ulaşamaz. Çünkü bazen rüzgarlar geminin istemediği taraftan eser. Onun için bu ikisi de lazım. Giderken efendim ne bitti? Kazanın tutuşturacak, gemiyi, motoru götürecek malzeme bitti. Ne hesap edemediler veya neyse. Yelken de müsait değil rüzgar. Kaldılar denizin ortasında. Bu sefer bir zaman geçti, hiçbir şey yok, malzeme zaten yok. Karadan alınmak lazım. Ancak rüzgar müsait olursa yürüyebilirler. Rüzgar da yok. Uygun bir rüzgar. Bu sefer acıktılar. Ya şeyleri bitti, erzakları. Hepsi geldiler bunun başına. Ne oldu? Ey İmam-ı Nablusi, sen büyük evliyasın, büyük alimsin, ne olacak? Hep bir çare bul. Dedi, ben nasıl çare bulayım ya? Ben evliyayım, evliyayım diye ilan mı yaptım size? Ben de Allah'ın bir kuluyum. Yok, sen yaparsın, edersin. Ama çok büyük alim tabii ki yani. Çok. Bu sefer hem Hanefi'dir hem Nakşibendi'dir. Büyük zattır. Bunun üzerine nasıl Allah aklına getirdi? Tabii kerameti de var. Veliydi, büyük veliydi. Dedi ki, yetim malı yiyen varsa dedi, Bana çıksın. Efendim ben ona göre bir şey düşünüyorum. Kimse çıkmadı. Yoğurdum ekşi diyen olmaz zaten. Çıkmayınca dedi bu vaziyette hepimiz birbirimizi yeriz dedi. <laughs> Yani madem öyle yemek yok, bir şey yok, bekle. Neyse dedi ya, sonra bir daha toplandılar. Öğlen namazından sonra işte güverte bayağı büyük gemi yani. O zamana göre büyük gemi. Toplandılar, dedi ki ya ben adamı teşhir etmeyeceğim. Bu yetim malı yemiş diye dellal bağırtmayacağız adama. Bunu ben sırrını gizli tutacağım. Bunu özelde görüşebiliriz. Benim odamın kapısını çalar. Gece yarısı çalsın, sabah bir anda gelsin ile milletin önünde gelip geçmesin. Bu sır kalacak aramızda. Hadi bakalım. Ertesi sabah gece vakti birisi kapıyı çaldı. Açtı. Baktı birisi geldi. Gel bakalım. Dedi hoca efendi ben dedi çok yetim malı yemiş adamım falan ama dedi bu vaziyette öleceğiz. Kaldık ha burada şimdi ben tevbe ediyorum. Edeceğim. Dur dedi, dur tevbe etme. <laughs> Falan adam da dedi niye tevbe etmeyeyim ya? Ben de zannediyorum ki şimdi başını görünce mevzunun diyecek ona ki sen tevbe etmediğin zaman duamız kabul olmaz. Rüzgar çıkmaz. Hani sen tevbe edersen kabul oluruz diyecek zannediyorum ben. O da ne dedi ona? Dur dedi, tevbe etme ya. Niye dedi? Dur sen dedi. Hadi gel. Götürdü onu kazan dairesine. Şimdi Allah Teala ne buyuruyor? Yetim malı yiyenler karnına ne yiyor? Ateş. Üfle dedi. Adam üflüyor, ateş çıkıyor. Doğal gaz, seri imalat gibi böyle. Gemi gitti ya, gemi kıyıya gitti ya. Ama tabii burada Nablusi'nin kerameti var mı? Var. Peki nereden çıkarttı bunu? Ayetten çıkarttı. Mevla buyuruyor, karnına ne yiyor? Ateş yiyor. Mevla ateş yiyor buyurduysa bunun karnı ateş dolu. Ama onu oradan çıkartmak mesele tabii. Ama sen baksan, üfle bakayım hiçbir şey çıkmaz. Nefes. Ama Nablusi ondan ateşi çıkarttı. Gözler görerek ağzından ateş çıkıyor. Çünkü Mevlana buyuruyor, ateş yiyorlar. Buyuruyorsa tamam. Ama ne dedim sana? Kabri ateş tutuşmuş. Sen bunu göremeyebilirsin, açarsın mezarı. Hava görürsün. Ama Mevla buyuruyorsa ki ateş dolu orası, ateş. İlla ki senin gözünün göreceği şekilde göstermezler ki bunu. Gayba iman meselesi var. Ne zaman kalkacak bu? Kendimiz öldükten sonra. Başkası öldükten sonra onun gayb perdesi kalkar ama bizimki kalkmaz ki. Bizimki bizi öldüğümüz zaman kalkar.
Onun için durum bu. Şimdi şeytan ne diyor? Ben insanları günahlarla helak ettim. Ocaklarını batırdım. Mezarlarına ateş doldurdum. Bu insanlar ki günah yapıyorlar, kendilerini yakıyorlar. Ama bakarsan görünüşte bir ateş yok. Bir yangın yok. Yemek, içmek, içki, fışkı, göbek havası, dizi, bilmem ne, ha ha hi hi. Burada ateş nerede var? Ama o günahsa demek ki o günah ateşi tutuşturan malzemedir. Ondan sonra ve ehlekûni bilâ ilahe illallah vel istiğfar. Peki onlar ne yaptılar? Onlar da beni kelime-i tevhid ile buyurun. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Bu kelime-i tevhid.